Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AmaziinGCaN. Evet. Wolfteam serimize devam edelim. Evet. Ee, girelim. Aa, hemen de girdi. Hediyelerimiz gelmiş buradan. Neyse. Güzel. Hmm, kötü. Bakalım bir ne alalım. Buradan hmm, bakalım. Bir şeyimiz yok. Hepsini arkadaş, bizim arkadaş kullanmış. Zaten bir gün kalmış. Kullan gitsin ya. Bu ne ya? Kullan. Bakalım başka yerde var mı? İntiha. Bunu da kullanalım. Sonra nerede o? Bir dakika. Bulacağım. Yok. Yani yok. Silahımız yok. O zaman buradan şey yapalım. Şunu seçelim. Bunu ikiye koyalım. Bunu üçe koyalım en kötü silahlardan. Bunu da sututu da dörde koyalım. Şuradan çıkalım ve oyunumuza başlayalım. Girdik oyuna. Ana oyunun sesi yok değil mi? Doğru. Bir dakika. Yok, bilgilerim, bilgilerim değil. Oyunun sesi. Devam edelim. Hadi. Çıksana çocuğum. Allah. Yes. Çok iyi.
Kırmızı takım önde.
Tabii ki de canım.
Kazanıyor.
Gidemezsin. Aa. Aa. Arkacı piç. Ben de bu adam nerede diyorum ya. Ya Rabbim ya. Gel lo. Arkamdan böyle dolaşır.
Kırmızı takım önde.
Yes. Çok iyi.
Ama bu haksızlık. Adamın elinde hangi silah var? Bakamadım da neyse. Oh rahat. Sakin. Sakin oluyoruz.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Sakin. Hayır. Tövbe yarabbim.
Kapışma zamanı. Kapışma zamanı.
Gel la buraya. He. Tamam tamam yapacağız yapacağız.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Neredesin lan? Allahu Ekber. Biz, biz bu mallar böyle e, alırız. Mermimiz, mermimiz biter ve ikinci silaha hemen geçeriz. Türkler.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Geber lan. Allah. Allah.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Gel lan buraya. Şaka yaptım kardeş. Ya ama şu arkacılığı yapmayın arkadaş. İkide bir arkacılık yapıp duruyorsunuz. Gel gel. Ya. Orada yukarı çıkıp da olmaz öyle şeyler işte.
Büyük kurt. Görev tamamlanamadı.
Tamam tamam.
Kaybettik.
Biz şimdi kaybedince ateş, ateş etme şansımız olmuyor. Kazanırsak eğer ateş etme şansımız oluyor. O yüzden şansımız olmadı. Bir çıksın da kırmızıya geçeyim bari. Hop tamam. Hazırım ben. Ben hazırım. Ben rahatım. Girelim. Başlat. Başlatsana çocuğum. Başlatır başlatır. Bunlar olmuyor ama. Hedef sen ben. İnşallah başlatır. What? Ne diyorsun? Atlas ya. <laughs> Adam İs İspan e, İspanyalı. Ben tamam diyorum İngilizce. Oğlum bu kim diyor? What?
It is sus lan go. Yazamadım. İçimde kaldı. Buradan yazacağım. Sus lan. Anladınız siz artık. Şurada okursunuz. Biz başlayalım. Hadi çocuklar. Oo. Atla.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yeni don mu aldın sen?
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ama adamın elinde ne var? Ha, beni bombayla öldürmüşler lan. Ben de başka bir şey zannettim. Bizim bir ezikler...
Büyük kurt.
Ya çocuğum çekil. Ha, bu adam bana az önce şey demedi mi? İspanyol demedi mi? Bak sol altta. Sol altta dedim yani, altta.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Oyundaki en güçlü silahlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Yani bilenler biliyordur belki. Bu da...
Tam kafadan. Süper.
Ama haksızlıkta neyse boş ver. Boş ver, rahat. Biz rahat. Biz yolumuza devam edelim. Bak arkadaşlar, bu silah göstereyim.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
İğrenç. Te, hani evet, tak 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 tak. Basılı tutuyorum bak. Yani tek tek basmanız lazım. Onu öldürdü ve karşıma çıkacak. Bu da en güçlü, en güçlü silahlardan, silahlardan bir tanesi. Başka biri öldürdü. Oha. Hayır.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Ver lan silahımı. Onu ben alacaktım. Sakin. Sakin oluyoruz. <clears throat> Ben Tommy'mi alır, kırk beşimi alır, yardırırım. Ha, sağ. Hadi lan oradan.
Takım önde.
Oha. Bizi uzatsız, yani bizim elimizde en güçlü silah var onun. Ve öldüremedik.
Za böyle arkacılık yaparlar işte.
Büyük kurt.
Oradan öyle arkacılıkla gelmeye benzemiyor değil mi lan?
Kral öldü.
Çakal. Değil mi? Oradan öyle arka arkaya gelmek de olmuyor bu işler.
Kırmızı takım önde.
Sesim şu an kötü çünkü saat üç.
Kazanıyor.
Gecenin üçüne video çekiyorum. Canım sıkıldı. Dedim arkadaşlar bak, iki atışta öldürdük. O derece çok güzel bir silah. Bunu kurt avı modunda oynayacaksınız ve öldüm. Evet. Ne oluyor lan? Ha tamam. Neredesin lan?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Neredesin? S P V Y. Bu da oyunun bug'ı. Allah yapamadım. Neyse sonra yapayım. Allah. Sakin oluyoruz. Bu adam niye hep beni öldürüp duruyor silahta? O silahta bir şey var ama neyse. Oha.
Büyük kurt. Kral öldü.
Olmuyor böyle şeyler.
Kırmızı takım önde.
Olmuyor.
Kazanıyor.
Lütfen yapmayalım. Adam orada. Robinson'u seviyorum ya. Rice. Robinson fena silah değil. El vericiye benziyor. Görünüşü. Ha şu ya sağ üstteki görüşü. Görünüşü. Evet. Bok gibi oynuyorum.
Kırmızı takım önde.
Evet bok gibi oynuyorum.
Kazanıyor.
Bizim arkadaş daha iyi oynuyor. Yani. Bir de ben oyun oynarken konuşmayı pek şey yapmam. Yani tercih etmem. Yani dikkati bo bo bozuluyor insanın. Sen de aa, yokmuş lan, bomba var zannettim. Bende uzat var, sorun mu vardı?
Kırmızı takım önde.
Bari bir kişi öldürseydik ya. Bu ne ya? Ama hakikaten bu silahımı seviyorum. De bunun süresi bitmemiş miydi be? Bunun süresinin bitmesi gerekiyordu.
Büyük kurt.
Ölürdüm çünkü canım yani c <laughs> konuşamadım.
Kral öldü. Kırmızı takım önde.
Canım ikiydi zaten, ölmek üzereydim.
Kazanıyor.
Yani şuradan şuraya atlasam bile ölürdüm. Adam var mı adam? Ben bunu adamdan saymıyorum. Bunu da.
Allah öleceğiz. Za nasıl öldürdüm, nasıl öldürdüm?
Takım önde, kazanıyor. Kral öldü.
Girdi mi, girdi mi, girdi mi? Kötü oldu ya. Onu öldürmeyin, ben öldüreceğim. Onu öldürmeyin. Öldü. Sizin silahınızı öpeyim. Gelin lo. Tommy'm var lan benim. Tommy Tommy.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Onu ben öldürmedim mi? Ya ben öldürecektim onu. Kim öldürdü onu? O benim D ellim var lan, artistiniz kime? Artistlik mi yapıyorsunuz? Evet, artistlik yapıyorlar. Ama bu el bizde yüzde yüz. Skora baksanıza. Korktum lan. Oğlum.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Korktum. Ne yapıyorsun teyze? İşte bu adamlar korktum ben. Olmuyor ama. Gel la buraya. Siz kimsiniz oğlum? Evet, bunlarmış. Siz kimsiniz? Siz kime çattınız?
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Oo! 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 Ah!
İkili
Dayama döşeme yaptılar. Dayama döşeme yaptılar. Ya ben senden niye hep korkuyorum arkadaş? Önüme çıkıp duruyorsun. Ver lan uzası. Vermiyor. Acaba bu bölümün ismini ne koysam? Bak ateş edebiliyoruz ama kaybettiğimiz zaman ateş edemiyoruz. Böyle bir kötü bir şey var bunun da. Ve skorumuz çok kötü. Değil aslında, güzel, fena değil. Öbür adamlara bakılınca. Oh, yazdım. Ne diyorsun lan sen? Bu bir şey diyor ama neyse, boş ver. Bazı isimleri çok gülüyorum. Mesela kırk üç Esmer kırk üç. Hedef sen ben. Benim ismim güzel değil mi valla? Allah aşkına güzel değil mi benim ismim? Kral Gonz. Güzel bence. Çünkü Kral Gon'u arkadaştan çaldım. S'yi de ben koydum. Za. Beyin bedava. Sonra arkadaş kız ismini değiştir diyor. Dedim para ver nakit çekeyim ismimi değiştireyim. Olur başka isteğin dedi. Bir simit ayran dedim, güldü.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle dedi. Dedim ki ben de dalga geçiyorum sana dedim. Bir daha güldüm. Anlamıyorum neye, neye gülüyorlarsa.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ya bu adam niye böyle şey konuşuyor İspanyolca? Bak sol altta.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Burada bekleyeceğim çünkü adam buradan çıkacak. Tamam kaç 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 oynayacağım. Kaç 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 kaç. Tamam rahat değiliz. Şu gene bir yere geldik. Hop Ankara'nın bağları. O geldi aklıma. Ha, oyunun bug'ı bu.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Şu arkadaşlar oyunun bug'ı bu. Bu Felipe Kalesi'nde de var. Tamam o adamı akladık. O güzel. Melekler sıçıversin o seni şaşkın yüzüne. Ağzıma ağzıma verdiler dülü. Dülü dülü.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
İmkansız desem değil. Çünkü adam H S C. Ben de H S C'yim. Artistikimi al. Vaa. Alışmışım ya.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Call of Duty üçte. Onu da çekeceğim arkadaşlar. Modern Warfare üç. Call of Duty üç yani. Onu çekeceğim, kafaya koydum. Böyle arkacılık yaparlar işte.
Büyük kurt.
Orada da. Ana değilmiş lan. Dursun Kaya bizde mi? Değil. Gönder gitsin.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Orada Uzas vardı ya. Çok kötü oldu benim için. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne. Oo daha çok ya. Bu kötü oldu. Tabii ki de kötü oldu bu. Cero, Cero Piç. Ama ismi öyle.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Eh, tamam. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüş görüşmek üzere. Bay bay.